Çeşitli ziyaretlerde bulunmak üzere Konya'ya gelen Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Ahmet Misbah Demircan, Selim Sultan Camisi'nde kıldığı öğle namazının ardından Mevlana Müzesi'ni ziyaret etti. Ziyaretin ardından konuşan Demircan, Konya'nın kültürün en önemli karargahlarından biri olduğunu söyledi. Demircan, Konya'daki temasları çerçevesinde hayata geçirilmesi planlanan projeleri masaya yatırdıklarını kaydetti.
İş alanları var. Vakıflar Genel Müdürlüğü, e, Kültür Bakanlığımızın içinde ve vakıflarımıza ait birçok eser, restorasyonlar, e, bakım onarım çalışmaları bizim e, ilgi alanımıza giriyor. Öte yandan e, kütüphaneler, e, bir başka taraftan e, müzeler e, ve bu müzelerin işletilmesi, yani kültür hayatımızın bütün önemli e, unsurlarının e, canlı ve diri örnekleri Konya'mızda.